Ticaret Bakanlığı tarafından kuru kayısı lisanslı depo tebliğinde değişiklik yapılmasına dair değişiklik tebliği resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Yayımlanan tebliğe göre Ticaret Bakanlığı kuru kayısı lisanslı deposuna kabul edilecek kayısıların nem oranlarında değişikliğe gitti. Kükürtlü kayısılarda yüzde yirminin, kükürtlenmemiş kayısılarda yüzde on sekizin üzerinde olan kuru kayısılar lisanslı depoya kabul edilmeyecek. Malatya Ticaret Borsası Başkanı Ramazan Özcan da konuyla ilgili R T V'ye yaptığı açıklamada kuru kayısıda lisanslı deponun dünyada ilk defa Malatya'da hayata geçirildiğini belirterek bu nedenle bir takım aksaklıklarla karşılaştıklarını ve nem oranının şimdiye kadar düşük olduğunu söyledi.
Kuru kayısıda lisanslı depoculuğu ilk defa dünyada e, Malatya e, hayata geçirdiği için e, kısmen e, bir takım aksaklıklarla da karşılaş, karşılaşabiliyoruz. Biliyorsunuz geçen yıl özellikle e, kuru kayısıda kükürtlü üründe nem oranını on sekiz olarak belirlemiştik. E, bizim natürel diye adlandırdığımız gün kurusu üründe de on yedi olarak belirlemiştik. Ürünleri sağlıklı bir şekilde depolayabilmelerinde de ürünün muhafaza etme şartlarında üreticinin de e, mutlaka bunu dikkate alarak daha kaliteli üretim yapmasını hedeflemiştik.
Özcan yeni tebliğe göre kayısıdaki yeni nem oranlarını da açıklayarak bunun tamamen üreticinin lehine bir karar olduğunu vurguladı.
Nem oranının yirmiye, natürel üründe de nem oranının on yediden on sekize çıkarılmasını talep etmiştik. Tabii e, bakanlık bu konuda e, yaklaşık e, sekiz aylık bir süredir e, bu konuda bir çalışma yapıyordu. Resmi gazetede yayınlandı. Artık buradan üreticilerimize e, bunu rahatlıkla ifade edelim. Artık hem kuru kayısı lisanslı depoculuğunda hem de Toprak Mahsulleri Ofisi'nin müdahale alımlarında kükürtlü üründe nem oranımız yirmi, natürel üründe yani gün kurusunda da nem oranımız artık on sekize çıkarılmıştır.